CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, ELAZIĞLILAR'A Milletvekili Gürsel Erol'a sahip çıktıkları için teşekkür etti. Tunceli'ye gitmek üzere Elazığ'a gelen Özel, iktidara geldiklerinde Elazığ'a bütün hizmetleri yapacaklarını söyledi.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel beraberindeki heyetle CHP Milletvekili Kamer Genç'in vefatının yıl dönümü nedeniyle Tunceli'ye gitmek üzere Elazığ'a geldi. Elazığ'da CHP il binasında teşkilat mensuplarıyla bir araya gelen Özgür Özel gündeme dair açıklamalarda bulundu. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel tedavisi devam eden Elazığ Milletvekili Gürsel Erol'a geçmiş olsun dileklerinde bulundu. Özel, ELAZIĞLILAR'A da Gürsel Erol'a sahip çıktığı için teşekkür etti.
Sağlığına kavuştu. Her şey çok yolunda gidiyor. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Kendisini yakından takip ediyoruz ve en kısa sürede hem grubumuza hem Elazığ'a sahadaki yoğun çalışmalarını sürdürecek. Bir teşekkür borcumuz var. O da Elazığ'a olan borcumuzdur. Gürsel Erol Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili ama Elazığ'da partimizi aşan, bütün Elazığ'ın birlikte kendisine sahip çıktığı, sağlığıyla ilgilendiği ve yayınlanan mesajlarla ve paylaşılan iyi dileklerle birlikte hepimizi memnun eden bir süreç oldu Elazığ'ın ona sahip çıkması. Bir kez daha hem Elazığ'da şifa bekleyen bütün hastalara sağlık diliyoruz. Bundan sonraki süreçte de milletvekilimize önümüzdeki dönemlerde de Elazığ'a çok daha iyi hizmetleri yapacağı günleri ümit ediyoruz.
Özel, iktidara gelmeleri halinde Elazığ'a bütün hizmetleri yapacaklarını söyledi.
Önümüzdeki seçimlerden sonra iktidarda yer aldığı, Millet İttifakı ile birlikte Türkiye'yi yönettiği dönemde Elazığ'a hak ettiği ve gecikmiş bütün hizmetleri bugünkünün çok daha fevkinde yatırımları yapacağından kimsenin şüphesi olmasın. Elazığ'ın hak ettiklerini önümüzdeki işte yarın yapılsa razı olduğumuz en geç 2023'ün Haziran'ında gelecek sandıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi olarak Elazığ'a kazandıracağız.
CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba partilerinin Elazığ'a önem verdiğini kaydetti.
Elazığ bizim önem verdiğimiz illerimizden birisi. Bu arada milletvekilimiz Gürsel Erol'a da huzurlarınızda geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyorum. Başarılı bir ameliyatla tekrar sağlığına kavuştu. Elazığlıların dualarından dolayı da Elazığlılara teşekkür ediyoruz.